Büyük donanmasına kendinden ordulara karşı savaşarak vatan topraklarını vermemeye karar verenlerin ulus olma, millet olma ve vatana sahip olma kararlılığının vermek için bu yürüyüşü düzenliyoruz. Bugün burada başlayacak. Önce Vatan Partisi olarak bunu düzenledik ve bize
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Ölüm, kan bağımsız Türkiye, ya istiklal ya ölüm, kan bağımsız.
Bize bu vatanı vatan yapanları saygıyla anmak için, daha görkemli olarak zaferimizi kutlamak için bu yürüyüşü düzenledik. Yürüyüş boyunca bütün yerleşim birimlerindeki şehit aileleriyle, gazilerle bir araya gelerek, onlarla anıları paylaşarak, tarihi günlerle ilgili sohbetler yaparak yürüyüş devam edecektir.